Pro PHP hocam hoş geldiniz arkadaşlar. Bu dersimizde After Effects'i öğrenmeye başlayacağız. After Effects ne işe yarıyor, nedir derseniz, After Effects arkadaşlar sinema, televizyon ve reklam dünyasının olmazsa olmazlarından bir program. Şu an günümüzde birçok televizyon, sinema ve reklam dünyasında çalışan birçok kişi After Effects kullanıyor. After Effects kullanmak zorunda. Bu bize videoları ve benzeri şeyleri kolaylıkla şekillendirmemize, biçimlendirmemize, düzenlememize yarıyor. Herhangi bir görüntüyü alıp başka bir görüntüyü yanına ekleyebiliriz, monte edebiliriz. Bunları After Effects sayesinde yapabiliriz. After Effects bu gibi işlere yarıyor. After Effects hakkında söyleyeceğim bir şey daha vardı. Hatırlayabilirsem. İşte After Effects bunların hepsini bize kolaylıkla yapmamıza yardımcı oluyor. Normalde sizin çektiğiniz videolar analog videolar deniyor. Fakat After Effects, yani onu After Effects'e attığınızda dijital video oluyor artık. Yani After Effects işin dijital kısmı ile ilgileniyor. Dijital bölümü After Effects'te oluyor. Şimdi After Effects'te şöyle, bu dersimizde ilk dersimiz olduğu için sıfırdan başlıyoruz arkadaşlar. Yani hiç bilmeyenleri düşünerek devam edeceğiz. Tüm derslerimiz böyle arkadaşlar. Pro PHP hocamda her şey sıfırdan başlıyor. Yayınladığımız her dersler sıfırdan başlıyor. Hiç bilmeyenden en iyi bilene, yani en iyiye doğru ilerlemeye çalışıyoruz. Şimdi After Effects'te arkadaşlar öğrenmeniz gereken ilk şey projeler. AEP, İngilizcesi AEP, artık nasıl telaffuz ediyorsanız bu After Effects Project demek arkadaşlar. After Effects projesi demek oluyor. After Effects'te projeleri böyle isimlendiriyorsunuz. Normalde bir video attığınızda projede belki alan küçük olarak gözükebilir. Çünkü After Effects fazla hard disk yememek için ne yapıyor? Bilgisayarınızdan direkt bulunduğu kaynaktan alıyor. Fakat export ettiğinizde yeni bir video oluşturduğun, yeni bir alan oluşturduğundan projenize göre export ettiğiniz bölüm daha büyük bir alan kaplayacaktır. After Effects'in gördüğünüz gibi şöyle 3 çeşit bir alanı var.
Bu dersimizde bu alanlar hakkında konuşacağız. Bu tools'lar hakkında konuşacağız. Windows'ları açıp kapama gibi bölümler hakkında konuşacağız. Tools'lar arkadaşlar, tools dediğim araçlar, İngilizce'de tool deniyor. Araçlar, kullanacağımız araçlar, gereçler. Bu bildiğiniz selection seçmek demek arkadaşlar. Selection tool, seçme tuşu, seçme aracı. Ok, normal bildiğiniz iki seçme şeyi var. Bölümü var. Biri normal fare işareti imleç, biri de el, zoom ve benzeri şeyler var. Rectangle falan dedi arkadaşlar. Bunları biliyorsunuz. Nereden biliyorsunuz? Flash'tan olsun, Fireworks'tan olsun, Photoshop'tan olsun, brush'tu, pen'di, text'i, horizontal, bunları biliyorsunuz arkadaşlar. Nereden? Flash'tan. Bir nevi videoları resimde ekli gibi düşünebilirsiniz. Şimdi bu dersimizde ne yapalım? Şöyle bir file import etmeyi öğrenelim arkadaşlar. File diyelim. Buradan import'u seçtikten sonra mesela bir tane file ekleyelim. Ne demiştik arkadaşlar? File şöyle yapalım. Import file diyeceğiz. Bir tane video ekleyeceğim. Herhangi bir video. Mesela şunu ekleyeyim ben. C Programming benim bilgisayarımda sizin için hazırladığım videolardan bir tanesi. File baştan yapayım. File import file. Herhangi bir file import file. File dedi dosya demek. Import eklemek demek İngilizce'de. Şu C Programming'e tıkladım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu an şuraya geldi. Burası bana ne diyor? Videonun hafif görüntüsünün ve ufak tefek bilgilerin olduğu yer proje bölümü. Altta ise isim, dosyalarımın bulunduğu bölüm. Bu bölüm ne arkadaşlar? Bu bölüm ise bize videolarımızın, yaptığımız çalışmaların, değişikliklerin gösterileceği bölüm. Peki şu an neden boş burası? Şu an şuraya, şu dosyaya iki defa tıklarsanız burası footage bölümüne gelecektir arkadaşlar. Bakalım, tıklıyorum iki defa. Gördüğünüz gibi burada bir footage geldi. Yani çalışmanın bir preview ve bir şeyi geldi, görüntüsü geldi. Burada ise efektlerin ve benzeri şeylerin, özelliklerin bulunduğu bölümler ve benzeri şeyler arkadaşlar. Dersleri uygularken daha iyi anlayacaksınız. Bu bölümleri taşıyabilirsiniz arkadaşlar. Beğenmiyorsanız mesela bunları taşıyabilirsiniz. Projeyi buradan sürükleyip buraya bırakabilirsiniz. Projeyi buraya bıraktığınızda tabii ki diğer şeyler aşağı sağa sola kaydı. Bunları ayarlamanız gerekiyor. Efektler burada kaldı. Proje burada. Tekrar projeyi sürükleyip buraya bırakıyorum ben. İstediğiniz gibi kullanabilirsiniz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şöyle içinde eklemiş olduk. Şöyle dışarıya bırakırsanız düzelecektir. Görüntü ve benzeri şeyler. Şuradan sürükleyip Genişliğini ayarlayabilirsiniz. Boyutunu ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Boyutunu ayarlayabilirsiniz. Şuraların boyutunu ayarlayabilirsiniz. İstediğiniz gibi şekil verebilirsiniz. Canınız nasıl istiyorsa, gözünüze, canınıza nasıl hoş geliyorsa öyle kullanabilirsiniz. Footage'ı kapattığınızda arkadaşlar, mesela footage kayboldu. Ne olacak? Bir daha mı iki defa tıklayacağım? Gerek yok. Window bölümünden footage'a tıkladığınızda footage aktif olacaktır buradan. İstediğiniz bölümü Windows bölümünden çok kullandığınız, işinize yarayan bölümleri, tools'ları, araçları, gereçleri, pencereleri buradan Windows pencere demek arkadaşlar. Buradan aktif ederek kullanabilirsiniz. Ben daha bu bilgisayarıma yeni yükledim After Effects'i sadece bu ders için. Arkadaşlar sizin için yükledim. O yüzden şu an hani benim özellikle kullandığım bir şey değil şu tikli olanlar, normal default olarak gelenler. Şimdi bunları söyledikten sonra başka ne söyleyelim? Mesela arkadaşlar şöyle biraz aşağıda kaldı. Şunu şöyle yukarı kaldırırsam, evet. Şurada da mesela ne var arkadaşlar? Burada da bir tane dosya ekleme bölümü var. İsterseniz dosya oluşturabilirsiniz. New folder, bir dosya oluşturabilirsiniz. Tıkladığınızda gördüğünüz gibi yeni bir dosya oluştu. Mesela bunu Pro PHP hocam yazıyorum. Öyle isimlendirdim. Mesela tıkladığınızda şu an gördüğünüz gibi içi boş. İsterseniz bu dosyanın şunu şu dosyanın içerisine atabilirsiniz videonuzu. Şöyle tutup sürükleyip içerisine bırakırsanız daha düzenli bir çalışma sağlıyor arkadaşlar bize dosyalar ve gösterip gizlemek de böyle oluyor gördüğünüz gibi. Bu dersimiz böyle olacak. Bu dersimiz giriş, tanıtma oldu. Çünkü After Effects oldukça profesyonel bir program arkadaşlar. Söylediğim gibi reklam dünyası, sinema dünyası, televizyon dünyasının olmazsa olmazlarından, özellikle iki boyutlulardan arkadaşlar. Tabii ki üç boyut için başka şeyler de kullanılıyor. Genellikle reklamda aşırı kullanılıyor arkadaşlar. Üniversitelerde de bunun dersi sıklıkla var arkadaşlar. Yani üniversitelerde After Effects dersleri var. Tabii ne kadar etkili, yararlı, faydalı artık o size kalmış. Bilen arkadaşlar biliyordur. Yorum yapmayacağım. Şimdi evet arkadaşlar, bugünlük dersimiz bu kadar olsun. Böylelikle After Effects'e giriş yapmış olduk. Mümkün olduğu kadar arkadaşlar bildiğim her şeyi yayınlayacağım Pro PHP hocamda. Emin olun, sıfırdan başladınız. PHP hocama ilk rastladığınız günü hatırlıyor olabilirsiniz. Birçoğunuz bana gelen maillerden, Twitter'dan yazdıkları şu arkadaşların. Hocam PHP hocama ilk rastladığım gün aklıma geliyor ve şu an Pro üyesiyim ve benzeri sosyal paylaşımları, e-ticareti ve benzeri şeyleri yaptı. Şu an kendime baktığımda gerçekten kendimi çok iyi hissediyorum. Özgüvenim geldi. İşte bu gibi şeyler geliyor arkadaşlar. Seviniyorum ben de tabii ki. Mesela bir arkadaşımız da hocam sizden önce bu programlama ve benzeri şeyler benim gözümde aşılması zor bir dağ gibi geliyordu. Meğerse bir tümsekmiş gibi sözler <laughs> söyleyenler var arkadaşlar. Mutlu oluyorum tabii ki. E, Elimden geldiğince en iyi şekilde anlatmaya çalışıyorum arkadaşlar. Umarım sizler de mutlusunuzdur. Bazı aksaklıklar yaşıyor arkadaşlar. Özür dilerim hani bu konu hakkında. Çünkü zamanım yeterli olmuyor. Zamanım yeterli olmadığı için aksaklıklar oluyor. Özellikle VIP üyelerimiz için yeni bir düzenleme getireceğiz. VIP üyelerimiz istediği verimliliği alamıyormuş. Gelen mailler bu. Ayrıca VIP üyeleri özel şikayet için direkt benim kendi kullanacağım bir e-mail ve benzer şey oluşturacağım arkadaşlar. Hiç merak etmeyin. Bu 1-2 hafta içinde VIP üyelerimize özel bir düzenleme getireceğiz inşallah. Allah nasip ederse. Bugünkü dersimiz bu kadar arkadaşlar. Bugün Miraç Kandili. Hepinizin kandili mübarek olsun arkadaşlar. Bu gecenizi boş geçirmeyin. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.